Bugün Fethiye Mahallemize bölgeye hareketlilik yaratacak ve pek çok ihtiyacı aynı anda karşılayacak bir sosyal yaşam alanı kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Daha önce Fethiye açık pazar alanı olarak kullanılan bu bölgede toplam on dört bin metrekarelik alanda yapılan düzenlemeyle bölgeye dört bin beş yüz metrekarelik alanda daha modern bir pazar alanı kazandırdık. Kapalı pazar alanının üstünde ise yedi yüz yirmi metrekarelik alanda bir sosyal tesis yaparak içinde eğitim, inovasyon atölye salonları, ofis, kafeterya, sergi salonu ile kadın ve çocuk akademisi olarak kullanılacak mekanları da oluşturduk. Fethiye Sosyal Yaşam Alanı'nın tüm işlevleriyle bu bölgeye, kentimize hayırlı olmasını diliyorum.